Lazım olana 5 dakikalık iş. 20 gün sonra okullar açılır gayrı. 20 gün bile yok. Az kaldı.
15 gün sonra baş.
Aha. Şu mandal sepetini aşağı indirsene.
Aynen öyle oldu kardeşim, Fatih kardeşim.
Gider.
Bizim de öyle.
Mandal sepetini aşağı indirme.
Tamam.
Kalabalık etmesin orayı.
Nasıl bu kadar vurdum duymaz olur bu futbolcular? Sanki antrenman maçına çıkıyorlar.
Ha, aşağı indim. En kafası yarılmayacak ha. Şimdi ışığı tak. Oh be.
Yılmaz Burak. Burak Yılmaz, sen futbolu bırakmadın mı? Ne işin var futbolu bıraktıysan burada? Yok.
Bir kere oran bir bez versin suyu sileyim. Yok mu bir şey? Üstüme atma. Ha.
Burak. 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 Ver bakalım.
Dur bir dakika. Ha. Ha. Ha.
Ya sevinir tabii adamlar.
Ya.
Şampiyonlar Ligi'ne onlar kalamadıydı. Biz kalacaktık, kuduracaklardı. Yani onu bile düşünemedi bizim futbolcular ya. Adamlar kalamamış. Sen kal, delirsinler, çıldırsınlar, kudursunlar. Ama yok. Kimle oynarsak hafife alma, kimle oynarsak maça girmeme. Ya 5-0 önde başlardın Şampiyonlar Ligi'ne kalsaydın. Hem bu formatta ilk katılan biz olacaktık. Tesisler yok, bitmez tesisler. İşçi yok ki, adamlara para vermiyorlarmış. Ucuza işçi getiriyorlarmış doğudan. Onlar da işi bilmiyorlar, acemi. Acemi işçilerle yarım yamalak bitirmeye çalışıyorlar. Pazar günü giderim kardeşim. Ya Erden Timur'un yaptığı da iş değil.
Erdem, Ender masa çekme ben kulağa takacağım.
Sağ olasın. Seçimden önce git bıraksaydın madem. Seçimden önce hiçbir şey yokmuş gibi davran. Adamı seçmezdi millet işteyse. Çekeriz.
Dur çekme çekme dur, dursun. Tamam yapışsın. Şimdi çıkar. Elleme. Hadi. Şuraya bastım ha.
Sağ ol. Köyde pişmişti bu Sinop'ta. Daha yeni yiyebiliyoruz. Orada bahçede yetişti. Evin bahçesinde kaynatmıştık. Ancak yemesi nasip oldu. Yabancı filmlere mix yapıyorum. Ses operatörü. Sen ne iş yapıyorsun? Yok be maaş. Türkiye'de fazla maaş vermiyorlar insanlara. Yani mesleğin hak ettiği maaşı alamıyorsun. Evet, Esenler'de çok oturan var. Bizim akraba da vardı orada. Kazım Yıldız.
Hollanda'ya selamlar kardeşim. Hollanda'daki maaş verseler bize de. Sağ ol Berkan, hoş geldin kardeşim. Tunçel o isimde onlar başka şeydendir. İlçedendir. O isim, soy isimde de pek yok. Kemerburgaz'a pazar akşam, pazar günü gideceğim. Akşam mı olur, sabah mı olur belli olmaz. 1800 euro ha. Kim? 2000 euro iyi para. 65 bin lira. İyi akşamlar. Kemerburgaz'da işçi yok kardeşim, işçi. İşçiler para vermiyorlarmış. Firma mı vermiyor artık, kim vermiyorsa. 1000 liraya işçi çalıştırıyormuş. Onlar da sıcakta çalışmayız diye para az diye kaçıyormuş. Doğudan işi bilmeyen adamları getiriyorlarmış çalıştırmak için. Onlar da acemi. Bavulunu alan gelip çalışmaya başlıyormuş. Ya tamam bu ay Berhan, bu ay sen 2000 euro mu alıyorsun? 2000 euroyu bana yolla. Ben de burada aldığım 25 bin lirayı sana yollayacağım. Maaşımı. Sen orada 25 bin lirayı harca. Ben de burada 2000 euroyu harcayayım. Yani 1000 lira vermişler. Daha önce, bir ay önceki mevzu bu tabii. 1000 lira veriyorlarmış. Adamlar da tabii 1000 lira verirsen çalışmazlar.
Seyrantepe. Ya içi olduğu gibi duruyor. İçine bir şey yapmadılar ha. İçeri nerede sokacaklar? İnşaata yaklaştırmıyor adamlar, yakaladılar. Ya bir akşam durak var orada, durak. Mesaisi bitmiş. Birini aldım. Çocuk da orada çalışıyormuş. Hiç haberim yokmuş gibi. Aa öyle mi dedim. Nasıl gidiyor inşaat işi falan. Çocuk anlattı öyle şeyleri. Ya lig için yeterli de Galatasaray Avrupa maçları çok canımı sıkıyor benim. Yani ısrarla kötüye gidiş. Her kimle oynarsak oynayalım rahat bir galibiyetimiz yok. Kazanırken bile göbeğimiz çatlıyor. Bir kere bu Muslera'nın zaten Avrupa kariyeri Galatasaray'ın Avrupa kariyerini bitiren bir dönem oldu. Dikkat edin, Muslera olduğu dönemlerde Avrupa'da hiçbir başarısı yok Muslera'nın. Ve her maça yediğimiz golle başlıyoruz. İlk gelen topun gol olmasıyla başlıyoruz.
Tonlarca para verdiğimiz adam Young Boys'un birinci kalecisi, ikincisi kalecisi kadar iş yapmıyor. Tonlarca para veriyoruz bir de biz bu adama. Hani iyi değil, çok iyi diyor, çok iyi parası ücreti ödüyoruz adama. Adam iyi kalecilik bile yapmıyor. Yok, değiştirme. Takım değiştirilmez. Ya ben öyle şeye gelemem. Prim vermedi diye oynamadıysa hiç bir daha hiç oynamasınlar. Lig maçında yapsınlar onu. Avrupa maçında yapılmaz o. Maça prim veriyor adamlar zaten. Aleykümselam Ela. Ne öğrenelim? Akşam seansında bir terapi yapıyoruz burada. Canlı yayın terapisi. Özcan sen geçme, boş ver, dinleme bu canı. Can Beşiktaşlıymış. Aleykümselam Sinan.
Kemerburgaz'da çalışan işçi çok az olduğu için bitmiyor bir türlü. Adam papağan gibi şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Seçimden önce 8 kere tekrar ediyordu. Seçim bitti, açıklama bile yapmıyor hiçbiriyle alakalı. Projelerimiz var. Kemerburgaz'ı yapıyoruz. Mecidiyeköy'de devam ediyoruz. Florya'yı yapıp Bankalar Birliği'nden çıkıyoruz. Seçimden önce aynen böyle konuşuyordu. Seçim bitti. Hiçbir açıklama yok. Neyse ben kapatıyorum. Biri müzik çalmaya başladı. Telif temizliği yaptırmasın sonra bana canlı yayında.